Kötü ama iyi. Ama az sonra sizinle bir haber paylaşacağım. Arkadaşlarımın hazırlanmalarını bekliyorum. Ama öncesinde hayatım kocanı bulduk. Gözün aydın. Vallahi ne yalan söyleyeyim, dün böyle sürahi attı falan filan deyince... Şimdi ben Allah'ın bildiğini kuldan saklamam. Dedim ki kızlar bir gidin bakın evde bir şey mi oldu? Kadıncağız onu mu söyleyemiyor bile düşündüm içimden. Şimdi içimden geçeni de söyleyeyim, nasıl olsa Allah biliyor. Fakat eşin ablasını aradı. Aslında sizden dinleyelim, biz de konuştuk kendisiyle. Seni istemediğini ve senden ayrılmak istediğini söyledi bize de. Ondan sonra çok ayıp. Madem istemiyordun o zaman giderken istemiyorum diyebilirdin. İnsanları da buralara getirmezdin. Hadi eşinle problemin var, o zaman ablanın, eniştenin, diğer aile fertlerinin ne günahı var? Onlar da seni kaç gündür arıyorlar. Öldün mü kaldın mı diye iki grup birbirine düşüyor. Çok ayıp ettiniz Cesur ama hayatta olmasına sevindik. Önce sizden dinleyelim. Ne konuştunuz kardeşinizle?
Ben konuşmadım. Kız kardeşimi aramış. Ben çünkü yayındaydım.
Hı hı.
Ayrıca erkek kardeşim ona mesaj atmış.
Ne mesaj atmış?
Ben senden ayrılmak istiyorum diye.
Evet, size dün demiştim ya.
Haberi varmış bayanın.
Hayır, haberi varmış derken.
Bayanın değil mi? Be gelinin yani sonuçta, Allah Allah, 9 yıllık yeğeninin annesi bir hayatı.
Hayır yani hani beni suçluyorlar ya, bana haber vermediler.
Keşke o da bizi öyle görseydi Müge Hanım.
Olsun, sen öyle görme. Boş ver. Kim bizi nasıl görse gör.
Keşke o bizi öyle görseydi de böyle gelip yamacımda otursaydı.
Ne dedi anlamadım.
Keşke diyor o da beni görümcü olarak görseydi de gelip yamacımda otursaydı diyor.
Hayır, o beni gelin olarak görmedi ki onlar beni.
E tamam, şimdi görün. Geç kalın.
Şimdi kardeşim çıktı. Can sağlığı yerinde. Allah sizden bin kere razı olsun.
Gözünüz aydın. Hepimizden.
Akşamdan beri size dua ediyorum. Başka yapacak bir şeyim yok.
Ay canım benim ya.
İyi ki öldürmemişim.
Sağ olun.
Vallahi dualarınızı eksik etmeyin.
İyi ki katılmışım.
İyi ki öldürmemişim.
İyi ki öldürmemişsin.
Evet.
Allah senden razı olsun.
Evet, benden hep herkes şüphelendi.
Allah bir darını tekrarlamasın.
Öyle dedin ya. Ha öyle dedin ya.
Evet, öldürmemiş Müge Anlı, öldürmemiş ama ruh halini öldürmüş.
O kadar emindin ya.
Beynen ölmüş ya Müge Hanım.
Biz canlı olarak belki görebiliriz ama o hayata bakışı nasıl olacak onu çözemeyeceğiz yani.
Beyin ölülüğü gerçekleşmiş.
E canım, onun da suçlusu kadın mı yani?
Evet.
Evet, 9 sene.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsunuz?
Keşke daha önceden boşansaymış
Öyle düşünüyorum.
Evet, öyle
Evet.
o zaman.
düşünüyoruz Müge Anlı.
Çünkü o kardeşim bir tanısaydınız, bir de şimdiki ruh halini tanısaydınız, farkı siz görürdünüz. Bir şey diyemiyorum şu an.
Ama hayatım yani evliliklerde karı koca arasında her şey yaşanır. Biz onlara karışamayız ki. O da mutlu olmasaydı 9 yıl onunla hayatını sürdürmezdi.
Çocuk var Müge Hanım. Çocuğunu çok seviyor.
Sadece çocukla ilgili olduğunu düşünmüyorum. Bak canı şu anda da çocuk yok muydu? Canı istedi, size bile haber vermeden çekti gitti.
Artık yani gitti.
Tamam ama mesela şöyle düşün. Sadece onunla ilgili problem olsaydı ondan ayrıldığında senin kapını çalardı. Diyorsun ki ben onun anne yarısıyım, ben büyüttüm diyorsun.
Evet.
Ve dün yüzündeki ifadeyi gördüm, içim parçalandı.
Bir sene oldu. Bir sene ben kardeşimin sesini duymak istemiyorum. Buraya geldim, inşallah arar sesini duyarım.
Peki boşanma davası açmaya teşebbüs etti mi bugüne kadar? Açtı mı?
Hayır, açmadı.
Açmadı yani. Madem ki geçinemiyor, evi
Açacağım dedi. Açacağım dedi hep bize. Açacağım dedi.
terk etmek normal değil.
Hocam biz de bunun sebebini merak ediyoruz.
İşte biz de psikolojisini merak ediyoruz.
Bunun arkasındaki sebepler nedir?
Yani geçinemiyorsa açar boşanma davasını, kanunun
Ama belki kendi psikolojisi bozuk.
Biz öyle düşünemiyoruz Müge Hanım.
kestiği parmak acımaz dersiniz, olur biter.
Ay belki kendi psikolojisi bozuk. Şimdi biriyle evlenirsin mesela, psikolojisi bozuktur, bir süre sonra rahatsızlanır. Ben ne yapayım, ben mi bozdum şimdi psikolojisini?
Şimdi Müge
Asıl o benimkini bozdu.
Bir anlatsa, keşke bağlansa anlatsa.
Hanım böyle bir şey var.
Bağlansın Cesur Bey zaten yani gerçekten çok ayıp ya.
Keşke bağlansa. Biz şu an ne desek bilmiyoruz.
Sen şimdi eşine diyelim ki kızdın, evden ayrıldın ki ben bunu da kabul etmiyorum. Orada senin bir çocuğun var. Yani diyeceksin ki o zaman ben gidiyorum ama senin gideceğin yerde sonuçta kendi ailenin yanı olmalı. Ben aldım başımı gidiyorum, ne oluyor yani? Dağın başında mıyız biz? Bu insanlara günah değil mi? Dün ablam burada perişandı. Gerçekten o acınızı şuramda hissettim.
Acıdım ama.
Ya kalbiniz acıyordu yani, onu şuramda hissettim.
Allah razı olsun.
Benim de kardeşim küçük olandı, ben büyütüyorum. Gerçi öteki de aynı, ayırmam birbirinden ama sizi anlıyorum nasıl bir abla olarak ne hissettiğinizi. Çok ayıp. Bir de erkekler evden kaçar mı ya? İyice dünya tersine döndü. Ben erkeklerin kaçtığını bu sene bütün adamlar kaçıyor evden.
Evet.
Ha, bu sıkıştım gideyim.
Erkekler evden kaçar mı kardeşim?
Başım sıkıştı, ben
Olacak iş değil yani.
Hakikaten.
Normal değil yani.
yok olayım.
Hani hanımı kavga edersin, hanım evi terk eder, annesinin yanına gider. Bunları duyduk, gördük.
Bunlar alışmıştık da.
Evet ama erkek evi niye terk ediyor? O zaman akla gelen tek şey var. Demek ki bir başka sevgilisi var.
Hocam,
Ailesine gitmediğine göre,
hocam,
Bravo.
evi terk ettiğine göre özel yaşantısına gitmiştir.
hocam,
Bravo, bir alkış.
Sevgiliye gitmiştir.
Evet. İşte söylemek istediğim şey.
Başka bunun izahı yok.
hocam, şöyle bir şey de var. Erkeklerde şöyle bir şey de var. Bir kadın çok erkeğe baskı yaptığından kendinden korkar, kötü bir şey yapacağından alır kendini gider hocam.
Ama alır kendini gittiği zaman da ailesinin yanına gider. Hala onun nikahında.
İşte o da farklı bir şey. O da farklı bir şey.
Eğer onu tekrar barışmak isterse, tekrar vesaire kendi ailesinin yanına gider. Size de haber vermiyor.
Evet, evet.
Arkasında durmayın. Durmayın ki böyle yapmasın. O da bir gemi azıya almış.
Müge Hanım, şu an ben bir senedir onunla konuşmadığım için ben de onun bağlanmasını istiyorum.
İşte.
Ne? Sebep ne?
Şimdi bakın, dün sabah yayına hazırlanırken <coughs> sosyal medyadan konuştuk.
Şimdi tabii ki erkekler yaratılış itibariyle daha dürtüseller. Ve bu sosyal medyada kendilerini teşhir eden kişilere karşı ister istemez ilgi duyuyorlar. Yani bu da erkeğin naturasında var aslında. Bunu kabul etmek lazım. Hani eskiden erkekler başka şekilde gider seçerlermiş böyle günübirlik. Şimdi maşallah bazıları kendilerini o cam mekanların ardında değil, sosyal medyanın ardında sergiliyor. Ben kadın halimle şoka giriyorum. Paylaşılan fotoğraflardan, yorumlardan. Böyle inanılmaz, ağzımız açık, biz de bakıyoruz ne bu diye. Tabii ki meslekleri belli, yaptıkları iş belli. Yani ülkenin de hepsi böyle değil. Dediğim gibi eskiden başka şekildeydi, şimdi başka şekilde.
Yöntemler değişti.
Dedim ki, ya dedim bu ülkeye dedim Cumhurbaşkanı adayı olsam diyeceğim ki bu erkeklerin sosyal medya kullanımını yasaklıyorum. Ondan sonra yani Türkiye'de dedim kaç milyon kadın seçmen var bilmiyorum ama herhalde dedim hepsi bana oy verir. Bir de belirli bir yaşın üstüne kadın erkek de ayırmıyorum. Onlar da çoluğun çocuğun yuvası dağılmasın diye oy verir. Kesin dedim Cumhurbaşkanıyım. Ama durun şimdi öyle olmadı. <laughs> Planımın tutmadığını dün Sevilay Hanım yayına bağlanınca anladım. <laughs> Anladım ki hani bütün kadınlar bana oy verir diyorum ama
Vermez.
yani vermeyenler de çıkacaktır işlerine. Zaten kendilerini o şekilde pazarlayanlar vermez ama onların ben daha küçük bir grup olduğuna inanıyorum. Ve kadınlığımdan utanıyorum. Çok samimi söylüyorum. Kadınlığımdan utanıyorum. Yani bazı sosyal medya paylaşımlarından dolayı bilmiyorum sadece ben mi ama ben kadınlığımdan utanır hale geldim. Yani biraz edep, biraz haya. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.